Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Günümüzde en çok şikayet edilen konulardan biri nazar, haset, kötülük ve görünmeyen tehlikeler. Rabbimiz Kur'an'da ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bize bu konulardan korunma yollarını öğretmiştir. Öncelikle şunu unutmayalım. Her şeyin sahibi Allah'tır. Bize zarar da fayda da ancak onun izniyle gelir. O halde ilk sığınacağımız merci yalnızca Allah'tır. Birinci korunma. Sabah ve akşam Peygamberimizin öğrettiği zikirleri okumaktır kıymetli kardeşlerim. Örneğin Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbil felak. Kul euzu birabbin nas sureleri. Bu iki sureyi sabah ve akşam üçer defa okuyarak kendimizi ve ailemizi manevi bir kalkan gibi koruruz. İkinci koruma ise Ayet-el Kürsî okumaktır kıymetli kardeşlerim. Peygamberimiz buyuruyor ki kim akşam Ayet-el Kürsî okursa sabaha kadar Allah tarafından korunur. Üçüncü korumadan şudur kıymetli kardeşler. Bismillahillezi la yedurru me'asmihi şeyun fil ardi ve la fis semai ve huves semiul alim duasını sabah 3 defa okumak. Bu duayı okuyan kişiye Allah'ın izniyle hiçbir kötülük vermez. Dördüncü korumadan ise istiğfar ve salavat gelir. Çünkü günahlar şeytanın açtığı kapılardır. İstiğfarla bu kapıları kapatırız. Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Felak ve de ki insanların Rabbine sığınırım. Nas suresi. Bu sığınma bir güvenlik duvarı gibidir. Kıymetli kardeşlerim, hazırsanız beraber zikredelim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bil felak, kul euzu bi rabbil felak, min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffesati fil ukad ve min şerri hasidin iza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil nas, ellezî yesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la illa huvel hayyul kayyum la ta'khuzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyyus semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semiul alim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Siz de bu zikirleri ve duaları düzenli olarak hayatınıza koyun kıymetli kardeşler. Sadece nazar ve hasetten değil, aynı zamanda ruhunuzu sıkıştıran bütün karanlık etkilerden Allah'ın izniyle korunursunuz. Unutmayalım, asıl koruyan Allah'tır. Biz sadece sığınmayı öğreniyoruz. Allah hepimizi görünür ve görünmez tüm kötülüklerden muhafaza eylesin. Amin. Kıymetli kardeşlerim, kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olmuş olursunuz ve daha çok manevi içeriklere ulaşmış olursunuz. Allah'a emanet olun.